Merhaba arkadaşlar, yeni bir videodan herkese selamlar, saygılar, sevgiler yine. Neredeyiz? Play'deyiz. Play ne yapıyor? Play tamirleri devam ediyor. Evet, sırasıyla havalar bir hayli soğudu biliyorsunuz. Dün de video çekmiştim ama daha henüz yayınlayamadım arkadaşlar. Evet, şimdi bugünkü videomuzda neyimiz var? Hemen bir bakalım. Bugünkü videomuzda bir Xbox. Nerede o? Xbox kolumuz var. Kolumuz Ürdünlü bir kardeşimiz tarafından getirildi bana. Evet, kolumuzda şöyle bir sorun var. Şimdi ben göstereceğim. Ben buna bir analog değişimi yaptım. Analog kırılmış. Üstten tamamen kopmuş vaziyetteydi. Şöyle göstereyim sizlere. Şimdi arkadaş bu analoğu buradan koparınca ben bu analoğu yeni taktım buraya bu ayrıca. Analog buradan üstten öyle bir asılmışlar ki koparınca ben analoğu taktım ama analoğu taktıktan sonra baktım ki yollarda da kopuklar var. Şimdi onları da size göstereyim. Hani bu PS4'te olsun, Xbox kollarında olsun, böyle bir zorlama olursa ne olur diye en azından bir bilgi olsun yine diyorum. Şöyle yaklaştıralım. Evet, şöyle daha net görebiliriz. Şimdi ben görebilirsem daha güzel size ayarlama yapıyorum. O yüzden böyle kameranın yerini değiştiriyorum. Bakalım. Evet, şuradaki çubuk devreye girmese daha güzel gözükür. Evet, şöyle. Daha net gözüktü. Evet, şimdi buradan bakalım ne yapacağız biz buna. Şimdi burada kopan yollar var. Bakın şuradan ben göstereyim. Teli de hazırladım. 0,2 mikron telimiz var. Şöyle göstereyim. Evet, burada tabii ama bunu ben buraya koydum. Ancak şöyle bir durum oluştu. Ben buraya şimdi yolları atacağım. Hem onu görün. Biraz zor bir işlem arkadaşlar. Benim şansıma da hep zaten zor gelir. Şimdi havyanın kablosu biraz uzakta kalıyor. O yüzden ben bunu böyle tekrar yanaştırmak zorunda kaldım. Şimdi bakalım, kaydımız devam ediyor. Bir sıkıntımız yok. Evet, şöyle göstereyim ben. Evet, bu arada da şimdi bu hafta yine bayağı yoğun bir hafta okullardan dolayı. Okullar kapalı olduğundan dolayı çocuklar bir de hava soğuk oyun oynuyorlar. O yüzden biraz yoğun geçti bu hafta. Şimdi bu hafta içerisinde bazen gördüğüm kadarıyla insanlar şey yapıyor. Bazı olaylarla karşılaşıyoruz. İşte adam alıyor götürüyor mesela, diyelim ki yarın diyor ki abi ben bundan memnun kalmadım ya, işte bu sıkıntı oldu falan diyor. Kollar için vesaire başka bir şey için. Sonra bir bakıyorum amaç burada şu.
Öyle yapanlar da var, buna inanın. Şimdi ben kolu veriyorum, diyorum ki bir hafta içerisinde deneyin. Herhangi bir sorun olursa getirin kolu diyorum. Bu arada da buraya lehim atıyorum dikkat ediyorsanız. Evet, görülüyor herhalde havyamın ucu. Kocaman havyayla nasıl yapıyorsun abi bunu diyenler var. Evet, bu arada saat 23.11, iş yerindeyim. Sabahtan beri çalışıyorum. Hala çalışmaya devam ediyorum. Evet, şu arayı hallettik. Evet, şu kafalarda da sorun var. Arkaya da ben yol atmıştım. Yaptıktan sonra bir şey oldu. Kopmalar oldu. Yani kopmalar dediğim, yani o kısımdaki kopmaların kafasını lehimledim. Bir de Xbox kollarında şu var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Xbox kolları o kadar aman aman kaliteli kollar değiller. Neden diye soracak olursanız Pertanax'ın bakırı çok kalitesi düşük yani. Bu üzerindeki Pertanax var ya, yol çizimlerindeki bakırlar çok böyle aman aman işte lehime uygun değil. Dediğim gibi hemen oradan kalkmaya, kopmaya lehim şeyler. Örnek vereyim ben size. Şimdi burada şuradaki bir yolumuz var. Şuradaki yolumuz. Ben bunların üstlerinde açtım sizin için göstermek amacıyla. Şuradaki yolumuz çatlamış. Yani bunu buradan asılınca vatandaşımız ne olmuş? Buradaki yol yarılmış yani. Şuradan belli oluyor zaten. Şu şekilde görülüyor. Bu yol yarılmış arkadaşlar. Biz bunun yarılmasını ister miydik? Hayır, istemezdik. Şunu şöyle koyarsam daha güzel algılar sanıyorum bu. Evet, şöyle monitörü alacak şekilde ben ayarlayayım. Evet, şimdi bunu <clears throat> bu şekilde devam edelim. Şöyle bir bakayım. Evet, şimdi oraya şöyle bir ince tel atalım. Şu kısımda bir sıkıntı var arkadaşlar. Şu kısımda. Evet, Xbox kollarınız bu şekilde tamir ediliyor. Evet, zaten dedim ya, bu işlerde böyle işler bana gelir. Kolay işlerde dışarıya gider. Adeta çekiyoruz galiba. Zor işleri çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi burayı bir temizleyelim. Durumu görelim. Sadece bununla çözüleceğini düşünmüyorum ben. Analogda sağ sol çekme var. O da nedeni bir tane yolun veya birkaç tane yolun istenilen gibi işlemediğinden kaynaklı.
Evet, şöyle yapalım. Bu parlamayı gidermek için şöyle ışığımızı. Bununla ilgili de bir polarize filtre falan yapıyorlar. Bir bakacağım, bir fırsatım olursa değerlendireceğim. Onu da yapacağım. Ama henüz daha onunla uğraşacak zaman bulamıyorum arkadaşlar. Bakın anakartı nasıl çatlatmış buradan. Ben hep söylüyorum işte bu fazla zorlamalar, yere vurmalar vesaire gibi şeylerde bunlarda çatlamalar olabilir. Bu çatlama. Şimdi bunun önemi ne? Buradaki yol arkadaşlar, şuradaki birleşim yerinden mesela çatladığını düşünelim. Şurada mesela kopuk var gibi duruyor şu arada. Bu neyi yapıyor? Bu işte aşağıdaki iletim arkadaki yola şeyi göndermiyor, veriyi göndermiyor. Veriyi göndermediği zaman ne oluyor arkadaşlar? Sizin kolunuz sağa sola çekiyor, yan yatıyor işte, bu şey yapamıyor. Biz tamam gereğini yaptık bunun. Evet, analoğunu değiştirdim ben. Bir sıkıntı yok ama dediğim gibi böyle bir durum söz konusu. Evet, şimdi şu araya tekrar şunun kafasını lehimleyeceğiz. Evet, şu şekilde. Evet. Lehimleyelim. Evet. Bu havyanın ısısını az bir şey artırmam gerekiyor. Hava soğuk olduğu için istenilen dereceyi kabul etmiyor. Benim istediğim dereceyi. Evet, şimdi bunu işte bu kolu kurtarmaya çalışıyorum ben. İşte doğrusu. Bakalım ne olacak sonu. Evet, bu kısımda bir şey var. Şu arada bir çatlak vardı. Oraya lehim attık. Bu kısımda bir aşağıya giden bir şey var mı? Yok gibi gözüküyor ama şurada mesela şunun alt kısmı direncin ortasına gidiyor. Evet, bu kısımlarda başka çat. Şurada mesela çatlak var ama bu şase çatlağı olarak duruyor gibi gözüküyor. Ama biz yine de şuraya bir lehim atalım değil mi araya? Onu perçinleyelim. Bu yollar bir de birbirinden bağımsız çalışıyor arkadaşlar. Ve şöyle bakalım. Evet, bu kısımdaki çatlaklarda böyle bir durum söz konusu. Şimdi burayı temizleyeceğim ben. Tekrar temizleyeyim. Evet, bu ara bayağı yoğun. Şimdi az önce şey söylüyordum. Adamlar kolları götürüyor. İşte oynuyor, oynuyor, oynuyor. Öyleleri de var.
İşte abi diyor ya daha gider gitmez bu olmamış şu olmamış falan diyor. Tamam kardeşim getir diyorum. Şimdi aklım yok getiremem diyor. Ne zaman getirsin? Bir getireyim abi bir hafta 10 gün sonra diyor. Bir ara getireyim diyor. Tamam diyor, hani bana haber veriyor daha önceden işte şey yapacak. Sonra geldiğinde ücretsiz tamir ettirmek için ne bileyim bir analoğun bilmem neyini tamir ettirmek için, yani burada cambazlıklar falan filan bir sürü taklacılıklar falan. Yani ben onlara taklacı diyorum. Yani taklalar atıyorlar falan filan yani. Şey, gerek yok, gereksiz. Komik komik şeyler geliyor. Yani kocaman kocaman insanlar diyorum yani. Yapanlar var. Herkes yapmıyor ama yapanlar var mı? Evet var. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Ben bunlara dün yol geçmiştim. Şuralara bakın. İnce ince yollar attım. Şu baştaki yere de aynı şekilde bağlantılarını yaptım. Evet, şimdi bunu bu şekilde kurtarmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü bunu getiren Lübnanlı kardeşim zaten Türkçe pek konuşamadığı için derdini fazla anlatamadı. Sadece oradan koptuğunu gösterdi bana bu yuvanın. Ondan sonracığıma işte bunu yapar mısın abi dedi. Ben de bakayım yapmaya çalışayım dedim. Analog işi değil mi nasıl olsa. Bir analog değiştirmeyecek miyiz? Altı üstü bir analog yani. Analog dedik. Sonra bir açtım baktım. Aman Allah'ım bir de ne göreyim. Anakartta bir çatlak mevcut. Şimdi bu şeydeki yollar şu şekilde arkadan gelen yollar diğer kafaları yani ortadan jumper'la öbür tarafa bağlı. Evet, şuradaki yolumuz da bağlı gördüğünüz gibi. Biraz karanlık gözüküyor. Şuradan bağlamıştım ben bunu. Evet, check edelim. Buradaki yolumuz arka tarafa gidiyor. Şöyle çevirelim. Bakalım şuradaki yerlere geliyor o yolda. Şöyle biraz daha artıralım ışığımızı. Evet, buraya geliyor, şu arkaya. İşte sonraki bölümde de bunu ölçümlerini yapacağız. Yani eğer bu istediğim gibi olmazsa bakın şuradaki çatlak, efendime söyleyeyim şuradaki bağlantı noktası, arkaya giden bağlantı noktası, bu aradaki bağlantı noktası yukarıya doğru asıldığı için kırılma yapmış. Üstüne boyanmış, bunların siyah boya var bunların kafalarında. Buradaki bağlantı noktalarında sıkıntı yok. Hepsi bağlandı. Dediğim gibi tek tek ölçüm ister bir sonraki level'da. Yani ben burada şunu göstermeye çalışıyorum. Xbox tamiri de yapıyoruz ama böyle işte kolları bozuk kırdıkları zaman bizim için biraz daha uğraştırıcı oluyor arkadaşlar.
Evet, Xbox One, X1, S1 bilmem ne, işte kutusu olan, kutusuz olan vesaire ne geliyorsa aklınıza PS5, PS4 tamirlerini Ankara'da, Yeni Mahalle'de sizler için bizzat kendim, ben Alparslan olarak yapmaya gayret gösteriyorum. Kesinlikle şunu söylüyorum, her videomun sonunda söylüyorum, bir kişiye, birilerine tamircilik öğretmeye çalışmıyorum. Sonrası bana eleştiri yapacak şeylere de açığım. Fakat eleştiri yaparken de şuna dikkat etmenizi istiyorum. Ürettiğiniz bir şey varsa benim işimle ilgili bana bir video atın. Deyin ki ya bu iş böyle olmuyor, şu şekilde yap daha iyi olur diye fikir verirseniz daha mutlu olurum. Bir de konunuzda başa sabitlerim. Hani yorum kısmında. Bir sürü arkadaş yazı yazmış işte abi biz seni tanıyoruz, işte sen bir numarasın, 10 numarasın. Sağ olsunlar, onlar da onun düşünceleri, yaptığım işe saygı duymuşlar, iyi görmüşler. Diyorlar ki işte sen bu işi yapabiliyorsun, güzel yapıyorsun. 1998'den bu yana arkadaşlar bir fiil kendim. Zaman zaman yol arkadaşlarımız da oldu, çalıştığımız yol arkadaşları. Ama hepsi yolda bırakıp kaçtılar, gittiler, ne bileyim. Kendilerine iş yeri açanlar oldu, bilmem ne oldu falan filan ama şimdi ben uzun zamandır bu PlayStation grubunda yaklaşık 15 seneye aşkındır. 25 senelik bir firmayız, 26 senelik. Daha öncesinde bilgisayar, laptop onarım, laptop anakart onarımlarıyla uğraşıyordum ağırlıkla. Kasa anakart tamirleri, Pentium serileri, i5, i7, i8 işte ne varsa tüm serileriyle uğraştım. Şimdi tabii çağın gerekliliğiyle beraber anakart onarımları da yapıyorum. Anakart zaten hepsinde anakart benim için yeni nesil teknolojide. Bu anakartları BGA makinamıza, şu arkada gözüken BGA makinesinde, yani yaklaşık 500 bin lira piyasa değeri olan bir makinede onarımını yapıyoruz. Her atölyede mevcut değil bu. Ben de her zaman söylüyorum, BGA makinesi olan yerleri tercih etmeniz, cihazların chipset eğer ilgili bir arızanız varsa, chipset yapılacaksa sizin sağlığınız için, cebiniz için daha iyi olur diye her zaman söylemeden de geçmiyorum. Oradan atılan işte arkadaşlar oluyor BGA makinesi olmayan, el ısıtıcısıyla ben defalarca videoda çektim. Cihazları yakan, müşteriden aldıktan sonra cihazları ısıtıcı tutup da çiplerini çatlatıp daha sonra müşteriye geri veren, ki bugün verdim bir tanesini öyle. Açar açmaz işte yarım saat, bir saat içerisinde ısıtıcıyı tutmuş, adamın FET kasasına, FET kasanın içindeki çipi çatlatmış, yakmış. Sonra adama bu olmaz abi diye geri vermiş. Yazık, milli servet kayboldu. Yani gelseydi çip makinemize soksaydık, Gerekli işlemlerini yapsaydık makinenin çalışma ihtimali %80, %90'dı. Çalıştıktan sonra ömrü ne kadar olur diye sorarsanız ilk müdahalesi olduğu zaman genelde 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl değişebiliyor. O dönemler içerisinde bana geri dönüşler olmuştur. Makinelerde tekrar başka el değiştirip veya makine başka birisine satılmış, işte geri gelmiş, üzerine tarih atıyorum ben bunların hepsinin. Tarihlerden takip ediyorum. Yani 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl, bazen çok uzun zaman hiç dönmeyen makine oluyor. Çok teşekkür ediyor. 5 yıl sonra gelip de işte abi makine daha getirdik arkadaşım makinesini diyenler oluyor. Uzun ömürlü oluyor ama uzun ömürlü olmasının nedeni şu arkadaşlar. BGA makinesi bir, ikincisi tecrübe, bilgi birikim, iki, bunların hepsiyle beraber harmonize edip de malzemeniz de elinizde varsa FET kasa, slim kasa, süper slim kasa fark etmez. PlayStation 4, PlayStation 5 fark etmez. Hepsi uzun ömürlü, işçiliğini güzel yaparsanız sağlıklı olacaktır. Ama bir yerlerini bantlayıp, bir yerlerini yapıştırıp, bir yerlerini sıkıştırıp, işte bir ısıtıcı tutup bilmem neyle müşteriyi gönderen kişiler de var. Ben biliyorum neyin ne olduğunu. Burada hangi firmanın nasıl davrandığını, ne yaptıklarını da çok çok iyi biliyorum. Ama herkesin, her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Beni ilgilendirmez, istedikleri gibi istediği işleri yapabilirler. Yani benim diyecek bir lafım yok. Müşteri tercih ediyorsa müşterinin kendi problemidir bu. Evet, elimizden geldiğince bütün hepsini tamir ediyorum diye bir iddiam yok. %70, %80 başarı oranım var. Bu başarı oranı da bana kafi geliyor. Bütün cihazları tamir etseydim, zaten tamir edebilseydim eğer, muhtemelen burada olmazdım. Yani bir uçak fabrikasında bir yerde falan filan çalışıyor olurdum büyük ihtimalle. Şu anda benim şeyim, yağım bana yetiyor. Ben kendi yağımla kavrulmaya çalışıyorum. Çok da aman aman şeylere ihtiyacım yok çok şükür. Elimdeki olana her zaman şükretmişimdir. 1998'den beri bu yana yıl olmuş 2024. Tamirlere hala devam ediyorum. Tamirleri kendim yapıyorum. Yeni Mahalle Ankara'dayım. Ne yapıyorum? İşte Xbox kol tamir ediyorum. İşte Xbox'ın makineleri One S, One X, aklınıza gelebilecek birçok makinesini tamir ediyorum. PS3, PS4, PS5 tamir ediyorum. Daha sonra notebook tamirim de var ama onlarla ikinci planda uğraşıyorum. Eskiden birinci planda uğraşıyorum. Şimdi ikinci plana çektim onları. Ama yine de bakıyorum elimden geldiğince arızalarına. Bununla beraber dediğim gibi genelde oyun konsolları konusunda elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Evet, bu videoyu da fazla uzatmayayım. Dediğim gibi Xbox kol tamiri, ben şimdi bunu check edeceğim. Eksikleri varsa yine yapmaya çalışacağım. Yapamazsak da canımız sağ olsun. Yani Lehim noktalarını tekrar check edeceğim ölçü aletiyle. Şimdi test edeceğim. Biraz toplamamız gerekiyor bunu. İki parçadan oluşuyor bu. Topladıktan sonra testlerini yapacağım. Daha sonrasında bu videoyu da böylelikle bitirelim. Yeni videoya dek şimdilik sizlere Allah'a ısmarladık diyorum.